Soru çözümüne başladık. Sayfa 89'u açmıştık. Sorumuz önümüzde. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Bakın burada biri sabit, diğer hareketli makara var. F1, F2 kuvvetlerin büyüklükleri oranı kaçtır diyor. F1 yüke eşit. Çünkü sabit makara. F2 görüyorsunuz P'nin yarısı bunda, yarısı bunda. O zaman bu P bölü 2 olur. Tamın yarımı oranı 2'dir diye cevabı bulmuş oluyoruz. Diğer bir sorumuzla devam edelim. Ağırlığı önemsenmeyen makaralarla kurulu düzenek dengededir diyor. Tamam. Buna göre P ağırlığı kaç Newton'dur? 50 Newton'sa 25 burada, 25 burada. Demek ki P 25 Newton'u dengeliyor. O zaman yükümüz 25 Newton. Diğer bir soru. Üçüncü sorumuz. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsenmeyen makaralarla kurulu düzenek. F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diyor. Demek ki makaraların ağırlıklığı önemsenmediğine göre 80 Newton, 40, 40 Newton. 40'ın da yarı yarıya böldük. Ne oldu? 20 Newton. Kuvvetimiz 20 Newton'muş. Diğer bir sorumuz hemen altında. Sürtünmelerin ve makaraların ağırlıklarının ihmal edildiği düzenekte dengede X cisminin ağırlığı nedir? Bakalım kaç P'dir diye soruyor. Bu P, bu ipteki gerilme 1P demek ki. Bu 1P, bu ipteki de 1P, bu ipteki de 1P. O zaman ne yaptı? Şurası 2P oldu. 2P, 1P daha X demek ki 3P'ymiş diye cevabımızı bulduk. Sürtünmelerin makara ihmal edildiği şekildeki düzenek dengededir. Buna göre T yukarıdaki gerilmeyi soruyor bu sefer bize. Gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir diye sormuş. Şimdi o zaman ne yapmalıyız arkadaşlar? Bakın burada bu yükü taşıyan şurada F var. F, F. Şu 2F oldu. 2F ise burası da 2F. Şurası da 2F. Aynı ip çünkü bunlar. Dolayısıyla şurası 4F olur. Sonuç olarak 5F 1P'ye eşit. 5F 1P'ye eşit. Peki yukarıdaki T gerilmesi kimi taşıyor? 6F taşıyor. T gerilmesi 6F eşit. F dediğimiz şuradan çekersek P bölü 5 olduğuna göre P bölü 5. F yerine P bölü 5 yazacağım. F yerine P bölü 5 yazarsam ne oldu sonuç? 6 bölü 5 P cevabımızı bulduk arkadaşlar. Bazı soruları atlayacağım. Sınıftan da alışkınsınız biliyorsunuz. Hepsini değil de belli tip soruları çözsek diğerlerine bizim için yeterli gelir. Şekildeki sürtünmesiz makaraların her biri 10 Newton. Bakın makaralar artık ağırlıklı.
10 Newton makaranın ağırlığı var. Burada da ağırlığı var ama bunu bu taşıdığı için önemi yok. 40 Newtonsa burası 40. Aynı ip burası da 40. Ne yaptık? 40. 40 40 dedik. Yukarıya doğru 80 Newton var. Yukarıya doğru 80 Newton var. Peki bu kimi dengeliyor? P artı makaranın ağırlığı 10'u dengeliyor. P artı 10. Demek ki makaranın ağırlığı 70 Newton'muş diyoruz. Cevabımız A seçeneği olduğunu gördük. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. P ağırlıklı sürtünmesiz makaralarla kurulan şekildeki düzenek dengededir. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 3P olduğuna göre X cisminin ağırlığı nedir diyor. Şimdi şu 3P ise bu aynı ip bakın. Devamı. Bu da 3P. Şimdi makaralar ağırlıksız demiyor. P ağırlıklı diyor. O zaman hemen şu makaranın ağırlığında P'yi de alacağız. 3P. O zaman bu da makaranın ağırlığı 1P'de. 3P, 1P daha 4P. Şuralar o zaman 2P, 2P düşer. 2P, 2P. Bu da 2P. Aynı ip. 2P. Bu makaranın ağırlığını bu taşıyor. Bununla işimiz yok. O zaman şurası 3P idi. Burası da 3P idi. 3, 3, 6P yukarı doğru. 6P. 1P makaranın ağırlığı olduğuna göre çıkarırsak onu bu ipe 5P kalır. 5P, 2P daha. Yani bunu taşıyan şu iki ip var. 5P, 2P daha 7P şeklinde cevabımızı bulduk. Şimdi en alttaki soruyu çözeceğim. Sürtünmesi önemsiz makaralarla kurulan şekildeki düzenek dengededir. A makarasının ağırlığını soruyor bize. Yani makara ağırlıklıymış. O zaman ne diyeceğiz? 2P ise bu ipteki gerilme bunu taşıyor. 2P. Burası da 2P. Aynı ip 2P. Aynı ip 2P. Tabi bunlar yukarı doğru. Şu cisim için konuşuyoruz. Şimdi A makarasının ağırlığı var. PA bilmiyoruz. Onu arıyoruz. Ne oldu? 2, 2, 2. 3 tane 2 var. 6P yukarıya doğru kimi dengeliyor 6P? Makaranın ağırlığı PA ile 1P yük var orada bakın görüyorsunuz. 6 demek ki bu 5P olmalı ki 5 1 daha 6. 5P A makarasının ağırlığıdır diyoruz. Şimdi çevirdik sayfamızı. Sayfa 90'a geldik. 90'daki sorulardan arkadaşlar biz şu yukarıdaki 13 numaralı soruyu çözeceğiz. 13 numaralı soruyu çözeceğiz. Herkes o soruya konsantre olsun. Sürtünmesi ve ağırlığı önemsenmeyen makara ile kurulan şekildeki düzenek dengededir. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir diye soruyor. Şimdi bu durumda biz bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bakın F'nin artık deminki gibi değil. 30 derecelik açı var. X bileşeni var. Fx bileşeni var.
Bir de FY bileşeni var. Şimdi bu X bileşeni kimi dengeliyor? Buradaki ipteki gerilmeyi dengeliyor. Yatay kuvvet yatayı dengeliyor. FY var. Bu ip zaten F kuvveti idi. Burası da F. Bu ipin her tarafında aynı gerilme. O zaman bu F ile şu F'nin yatayı değil de düşey bileşeninin şu ikisinin toplamı yukarı kuvvetler. Bunu dengeliyor demek ki. F artı FY P'ye eşit. Bize F kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir diyordu. Ağırlığı önemsemiyor. Makaranın ağırlığı yok zaten. O zaman diyeceğiz ki F artı FY ne burada? Sinüs 30 düşey bileşen için. F çarpı sinüs 30 da 0,5. Bu da 1P'ye eşit. 1 artı yarım 3 bölü 2 F 1P'ye eşit. O zaman F kaç olur? F 2P bölü 3 olur. 2P, 2 ile P'yi çarptık. 3'e böldük. 2P bölü 3 olur diyoruz. Cevabımız Bursa. Peki hemen bir altındaki soruyla ilgileneceğim. O soruyu bakalım hep beraber. Bu değişik bir soru. Aralara yükler koymuşlar. Ağırlıksız makaralar diyor. Düzenek dengededir. Sistem dengede olduğuna göre ipteki T gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç G'dir? Yani şunun kaç G olduğunu soruyor. Sistem dengede demiştik. O zaman yapalım. Bakın 5P. Şu ipte 5P yukarı asılıyor. 1P bunun ağırlığı olduğuna göre demek ki 4P de burada gerilme olmalı. 4P, 1P daha 5P yapıyor. Ağırlığı çünkü aşağıya doğru. Bu 5P bunları taşıyor. Demek ki bu 4P. Aynı ip olduğuna göre bu da 4P. 4P. Şimdi ağırlıksız makaralar dediği için bakıyoruz. 4, 4, 4, 4, 8P 1G'ye eşitmiş. 8P 1G'ye eşitmiş. Şimdi o zaman şuradaki T gerilmesi kime eşittir? T gerilmesi 4P ile 3P'nin ağırlığını taşıyor tabii ki. 4P, 3P etti 7P. Bizi T'nin kaç G olduğunu soruyor. Şimdi T 7P'ye eşit. 7P'ye eşit. 8P'de G'ye eşitti. Oranlayalım. Biz T'nin kaç G olduğunu alıyoruz. O zaman şöyle götürdük. T ne olur? 7 bölü 8. 7 bölü 8 G cevabını bulmuş oluyoruz. A şıkkı doğru cevap. Hemen ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şu karşıdaki, yani sayfa 91'e geçtik. Sayfa 91'deki sorularla devam edelim. Hareketli makara var burada. Şekildeki düzenekte F kuvveti ile ip 8 metre çekiliyor. 8 metre çekiliyor. Hareketli makara değil, biraz önce yanlış söyledim. Sabit makara. Sabit makara çekiliyor. 8 metre çekiliyor. P ağırlığı kaç metre yükselir? Çektiğimiz kadar yükselir. Yani 8 metre diyoruz.
Şimdi geldik işte hareketli makara 10 metre çekiliyor. Hareketli makara olunca ne oluyordu? Çektiğimizin yarısı 10 metre, 5 metre yükselir diye bulduk. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Sürtünmesiz ağırlıksız makaralarla kurulan şekildeki düzenek dengededir. Buna göre hangileri doğrudur? Evet, burada hareketli makara var, sabit makara var. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü P bölü 2'dir. Evet, bakıyoruz P'nin yarısını bu ip, yarısını bu ip. Demek ki P bölü 2 kuvvette P bölü 2 olur. Yani bu doğrudur. F kuvveti ile ip H kadar çekilirse diyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan H kadar çekersek bu hareketli makara olduğuna göre onun yarısı kadar yükselir. H bölü 2 kadar yükselir yükümüz. H bölü 2 kadar yükselir diyor. Doğru. P ağırlığını yani şunu H kadar yükseltebilmek için F kuvveti onun iki katı yani 2H çekmemiz lazımdı. H bölü 2 çekilmelidir diyor. Yanlış. Demek ki 1 ve 2 doğru olmalı. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Yukarıdaki soruyla devam ediyoruz. Basit makinelerde hangileri doğru olabilir? Kuvvetten kazanç olabilir. Yoldan kayıp olabilir. İşten kazanç asla olmaz demiştik. Demek ki 1 ve 2 doğru cevap. Beşinci soruyla devam ediyoruz. F kuvveti ile ip H kadar çekiliyor. Şöyle H kadar çekiliyor. P ağırlığı kaç H yükselir? Şimdi H çektik. Burada hareketli makara var. Çektiğimizin yarısı yükseliyor. Yani H bölü 2. Bu da hareketli makara. Buradan şu ip makara ile beraber H bölü 2 yükseldi. Buradan H bölü 2 çekersek yukarı doğru da onun yarısı kadar yükselir. Yani H bölü 4. Demek ki yarının yarısına getiriyor. 1 bölü 4 H cevabını buluyoruz arkadaşlar. Şimdi ilerleyeceğim ben. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 7. sorumuz burada. Düzenekte P cismi 2 metre yükseltilmek isteniyor. Bu 2 metre yükseltilmek isteniyormuş. Buna göre F kuvvetiyle ip kaç metre çekilmelidir diyor. Şimdi bakıyoruz, kuvvetten kazanç hangi orandaysa yoldan kayıp aynı oranda olur. Bak bunu kullanmamız lazım. Daha kolay olur bizim için. Peki P'yi taşıyan kaç ip var? 2 ip var. Yani P bölü 2, P bölü 2. Peki bunu taşıyan 1, 2, 3 tane ip var. O zaman P bölü 2'nin de 3'te 1'i, yani P bölü 2'yi 3'e bölersek P bölü 6. Ne demek bu? 6 kat kazancımız var. Yoldan 6 kat kuvvetten 6 kat kazancımız var. Aynı oranda yani yoldan 6 kat kaybımız olması lazım. Yani ben 2 metre yükseltmek için bunu 6 kat daha, 6 kere 2 12 metre çekmeliyim ki 2 metre yükselsin. Demek 6 kat yoldan kaybım oldu. 9. soruya bakıyoruz arkadaşlar. 9. sorumuz. Sürtünmeler ve makaralıkların önemsenmediği düzenek dengededir. Buna göre hangi düzeneklerde kuvvetten kazanç vardır? Hangi düzeneklerde kuvvetten kazanç vardır diyor. Bakıyoruz kuvvet burada yük kadar. Burada kazanç yok. Kayıp da yok. Burada kuvvet bu P. Bu ipteki de P. Kazancı bırak, kayıp var bu sefer. Niye? 2P'yi 2P kadar yani yükten daha büyük kuvvet uyguluyoruz. Bu olmaz. Bu da olmaz demiştik. F3 o zaman ne oldu? P'nin yarısı burada, yarısı burada. Demek ki P bölü 2 burada kuvvetten kazanç var. Yalnız 3 diyoruz. Arka sayfayı çevirdik. 92'ye bakıyoruz arkadaşlar. Sayfa 92. Oradaki 10 numaralı soruyla ilgileneceğiz. Yukarıdaki basit makinelerden hangilerinde kuvvetten kazanç vardır? Burada el arabasında var. Yük ortada. Kuvvet kolu. Kuvvet kolunun uzun olmasına bakacaksınız burada. Kuvvet kolu uzunsa kuvvet küçüktür. Evet, daha uzun yük koluna göre. Burada kazanç var. Şimdi burada kuvvetten kazanç yok arkadaşlar. Kuvvet ortada çünkü. Cımbız bu üçüncü tip kaldıraçta hatırlarsanız. Burada kazanç yok. Burada da kuvvet kolu destek burası ortası daha uzun olduğunu görüyoruz. Burada az bir kuvvetle daha rahat sıkıştırıyoruz. Demek ki burada da kazanç var. 1 ve 3'te kazanç vardır diyoruz. Şurada 15. soru var. 15. soru tur sayısı vesaire değişik bir soru. Ona bakacağız. F kuvvetiyle ip 4 pi r çekiliyor. Şimdi şu ip 4 pi r çekiliyormuş. Buna göre X ve Y makaraları kaç tur döner diye bize sormuş. X makarası sabit makara. Demek ki çektiğimiz ipin hepsi dönmeye kullanılıyor. O zaman NX diyelim tur sayısına. Çekilen ipin neye böleceğiz? Çevresine. 2 pi r'ye. Görüyoruz. 2 tur dönüyor. 4 pi r 2 pi r böldük 2 tur. Peki Y için bakalım. Y için ne olacak? Şimdi çektiğimizin yarısı yükselmeye, yani bunun yarısı yükselmeye, yarısı dönmeye. Yarısı dediğimiz 4 pi r'nin yarısı 2 pi r dönmeye kullanıldı. O da bunun çevresi yine aynı şekilde 2 pi r böldüğümüzde 1 tur diyoruz. Demek ki x 2 tur, y 1 tur. X 2, y 1. Nerede var? Bursa seçeneği doğru cevap. Arkadaşlar basit makineler birinci kısmını bitirdim. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.